Hamzaçebi söz talebiniz var. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bugün tarihimizde bir utanç tablosu olarak yer alan acı bir olayın, bir facianın yıl dönümü. Bundan tam 23 yıl önce, 21 yıl önce Sivas'ta 2 Temmuz 1963 tarihinde Türkiye'nin aydınları, Türkiye'nin sanatçıları, Türkiye'nin yurttaşları, Türkiye'nin aydınlık yüzleri olarak isimlendirebileceğimiz tam 33 yurttaşı katledilmiştir. Sivas Madımak Otel'de meydana gelen bu katliamda ayrıca iki otel çalışanı da hayatını kaybetmiştir. Bu vatandaşlarımız Türkiye'nin aydınları, aydınlık yüzleri olarak tanımladığımız bu insanlar sadece kimlikleri ve düşünceleri nedeniyle bir katliama tabi tutulmuşlardır. Sivas Madımak katliamının 21. yıl dönümünde bu vatandaşlarımızı, aydınlarımızı rahmetle, şükranla anıyorum. Ancak halen Türkiye Cumhuriyeti hükümetlerinin bir görevi olduğunu da bugünkü hükümete hatırlatıyorum. Bu katliamın gerçek sorumluları kimlerdir? Bu olayı planlayanlar, gerçekleştirenler kimlerdir? Bunları açığa çıkarmak hükümetin görevidir. Halen bu olay aydınlatılmayı beklemektedir. Yargıya intikal eden ve yargıda gelişen süreç maalesef tatmin edici sonuçlar yaratmamıştır. Ve bir mahkemenin zaman aşımı nedeniyle vermiş olduğu karar Sayın Başbakan tarafından hayırlı olsun nitelemesiyle değerlendirilmiştir. Sayın Başbakan'ın mahkemenin zaman aşımına uğramıştır yönündeki kararını hayırlı olsun diye nitelemesi en az o insanlarımızın, o vatandaşlarımızın katledilmesi kadar acı bir olaydır. Bu acı olayın yıl dönümünde tekrar rahmete intikal eden vatandaşlarımızı şükranla anıyorum. Sayın Başbakan'ın hayırlı olsun cümlesini kınıyorum ve bu olayı gerçekleştirenleri şiddetle kınıyorum. Olayı gerçekleştirenleri ortaya çıkarmanın hükümetin bir sorumluluğu olarak halen ortada durduğunu ifade ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.